Merhaba sevgili yaylar. 16-22 Haziran haftasına hoş geldiniz. Sevgili yaylar, bu hafta başında Ay Kova burcunda olacak. Pazartesi günü Ay Kova burcunda, Terazi burcundaki Mars'la ve Koç burcundaki Uranüs'le olumlu açı içerisinde olacak. Oldukça hareketli başlayabilirsiniz haftaya. Hemen bir seyahate çıkmanız da söz konusu olabilir. Bazı iş toplantıları, anlaşmalar, konferanslar, seminerler söz konusu olabilir. Yakın çevreniz, kardeşler, akrabalar, komşularla iletişimler artabilir. Kendinizi daha iyi ifade edebilirsiniz. Enerjik başlayacağımız bir hafta olacak. 17 Haziran sabah saatleri yine Ay Güneş arasındaki etkileşim olumlu enerjileri devrede tutacak. Karşı cinsle ilişkiler olumlu bir şekilde ilerleyebilir. İlişkilerde iyi adımlar atabiliriz, anlaşmalar yapabiliriz. Akşam saatlerinden itibaren Ay Balık burcuna geçiş yapınca sevgili yaylar biraz daha eviniz, ailenizle ilgili konular gündeme gelecek. Evle ilgilenebilirsiniz. Özellikle 18 Haziran'da Ay gün boyu Balık burcunda, Boğa burcundaki Venüs ve Yengeç burcundaki Jüpiter arasında güzel bir etkileşim var. Evde zaman geçirebilirsiniz, ailenize zaman ayırabilirsiniz, evde misafir ağırlayabilirsiniz. Keyifli ve huzurlu olabileceğiniz bir gün. Yaratıcılığınız da biraz daha ön plana çıkabilir gün içerisinde. 19 Haziran'da Ay Balık burcunda son dördün fazında olacak. Bu nedenle özellikle akşam saatlerinde Ay Güneş karesi ve Ay Merkür karesi biraz daha iletişimlere dikkat etmemiz gerektiğini işaret ediyor. Aile bireyleriyle olan ilişkilerde temkinli olmalıyız çünkü yanlış anlaşılmalar olabilir. Kullandığımız araç gereçlerde arızalar olabilir. Herhangi bir seyahatte, ulaşımda sorunlarla da karşılaşmamız mümkün. 20 Haziran'da Ay Koç burcuna geçiş yapınca sizin için daha yaratıcı enerjiler devrede olacak. Kendinizi sosyal hayatta biraz daha ifade etme şansı yakalayabilirsiniz. Motivasyonunuz yükseliyor. 21 Haziran'da Güneş Yengeç burcuna geçiş yapacak bu hafta. 21 Haziran'da Güneş Yengeç burcuna geçiş yapınca özellikle önümüzdeki bir ay boyunca biraz daha maddi konular, ortaklı gelirler, giderler, hisseli paralarla ilgili kavramlar gündemde olacak. Özellikle ay sonunda Yengeç burcunda doğacak yeni ay ile beraber yeni girişimler de söz konusu olabilir. Maddi konularda sevgili yaylar. Evet, haftanın genel etkileri böyle. Lütfen daha detaylı bilgiler için hafta içerisinde hazırladığımız günlük burç videolarımızı da izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.